Yarın Bay Cindal'in evinde bir parti var. Benden öncelikle seni ve aileni davet etmemi istedi. İşte davetiyen.
Parti ne için ama?
Yarın düğün duyurusunu yapacak. Müstakbel gelinin adı yarın belli olacak efendim.
<laughs> Tamam, kesinlikle orada olacağız. Böylesine büyük bir davete kim hayır diyebilir? Çutki tut şunu. Gelin benimle, size söyleyeceklerim var, hadi.
Düğün duyurusu mu? Kim evlenir ki o adamla? Gerçi kim olduğu önemli değil. Gidip ona teşekkür etmeliyim. Ne de olsa Çutki'yi Parv'dan kurtardı.
Ne oldu?
Buraya sana teşekkür etmeye geldim. Bana büyük bir iyilik yaptın sonuçta. Bu yüzden sana teşekkür etmem gerektiğini düşündüm.
Yarınki partide bana teşekkür edebilirdin. Neden onca yolu gelmek zorunda kaldın? Sorun nedir? Yoksa Parv?
Hayır hayır. Kız kardeşimden ayrıldı Parv. Bu yüzden buraya sana teşekkür etmeye geldim. Yani senden özür dilemek de istedim aslında. Çünkü sana çok kaba davrandım.
Buna gerek yok. Sana bir iyilik yapmadım. Anlaşmamızın bir parçasıydı. Benden yapmamı istediğin şeyi yaptım. Şimdi bana verdiğin sözü yerine getirmek zorundasın.
Evet tabii. E bunu hatırlıyorum. Buraya da bunun için geldim. Yarınki partide meşgul olacağını düşünmüştüm. Bu yüzden seni görmeye bugün geldim.
Sensiz partide nasıl meşgul olabilirim ki?
Bensiz mi?
Benden yapmamı istediğin şeyi yaptığımı söylüyorum. Parv'ı kız kardeşinin hayatından çıkardım.
Hı hı.
Karşılığında derhal benimle evlenmeni istiyorum.
Sen ne söylüyorsun?
Bunda sorun mu var? Bekarım. Evli değilim. Ve sen evlenebilecek yaştasın. O halde bir sorun yok.
Bize bir bakar mısın lütfen? Aramızda çok büyük bir yaş farkı var. Bekle bir dakika. Yarınki partide hangi kızı seçersen seç seninle evlenmeyi seve seve kabul edecektir. Buna eminim. Ama ben yapmayacağım. Herkes hiçbir işi yapmayacağım konusunda benimle alay edip duruyor zaten. Ama ben yapamayacağım hiçbir şey olmadığını çok iyi biliyorum. Kendimi teselli edip duruyorum ama... İnan bana ben seninle evlenemeyeceğim. Lütfen anla beni.
Bak sözümden geri dönmüyorum. Yanlış anlama beni. Gerçekten dönmüyorum. Seninle evlenmek dışında benden istediğin her şeyi yapabilirim. Ama lütfen bana seninle evlenmeyi teklif etme. Lütfen yarınki partide adımı söyleme lütfen.
Bütün bu mücevherler yeni ve pahalı görünüyor. Parayı nereden buldun?
Pahalı görünüyorlar ama değiller. Onlar sahte. Gerçek mücevher alacak kadar şanslı değilim. Neredesin? Nereye gittin? Sana çıkma dememe rağmen dışarı çıktın. Neredeydin ha? Neyse. Yarınki partide takmak için bu takımlardan birini seç. Ev sahiplerimiz son derece zengin. Orada fakir görünemeyiz. Sahte takı takmak anlamına gelse de gösteriş yapmalıyız.
Anne ben bunu yapamam, olmaz.
Guddan, sen hiçbir zaman hiçbir şeyi yapamadın zaten. Ayrıca kimse sana sormadı. Üvey annen olabilirim ama ben senin annenim. Kızıma karşı sorumluluklarımı iyi biliyorum. Anlaşıldı mı?
Anne sen neden bahsediyorsun böyle?
Yeter. Son sözümü söyledim. Anlaşıldı mı? Sana diyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.